Arkadaşlar merhaba. Bir sefer günlüğü videosuna daha hoş geldiniz. Tarihlerimiz dokuz Mart Pazar gösteriyor. Pazarı gösteriyor. Saatimiz bir. Oradan hareket ettik. Giresun Merkez İstasyonumuza geçeceğiz. Bir önceki videoda da bahsettiğim şekilde aracın e, eksiklerini gidereceğiz orada da. Yedek lastiklerimizi indireceğiz. İşte arabaya bir su vururuz. Kaba pisliğini atarız. Yarın sabah T S E randevumuz var sabah dokuzda. Ee, bu video iki günü kapsay- kapsayacak. dokuz Mart Pazar günü ve on Mart Pazartesi gününü çekeceğim toplamda. Yarın T S E muayenesini Giresun S B E'de yaptıracağız. Ee, Opet'in dolum tesisinin ilerisinde bir noktada yapılıyormuş. Ben de bilmiyorum, ilk defa gideceğim. T S E muayenemizi yaptırdıktan sonra Opet dolum tesisine aracımızın kaydını yaptıracağız. Ee, ondan sonra da program nasılsa zaten videoda gidişatı ona göre çekeceğim. Şimdilik belli olan program bu. Pazartesi T S yapılacak. Ee, Opet S B E dolum tesisi, Giresun S B E Opet dolum tesisinde aracın kaydı yapılacak. Araç yeni olduğu için ilk kaydı yapılacak. Ondan sonraki zaten süreci birlikte yaşayacağız, göreceğiz. Seferime konuk olacaksınız. Şimdilik bu kadar. Giresun'da görüşürüz. Arkadaşlar Giresun merkez istasyonumuza geldik. İlk önce yedek lastiğimizi aldık buradan. İndirdik. Şimdi dorsenin stepnesini indireceğim. Şu kısımda, pardon, şu kısımda civatalar vardı. Şunlar. Önce bunları söktüm. Şimdi makarayla yere indireceğim. Sonra da makara sistemini sökeceğim burada. Yedek lastiği çıkardım. Makarasını sökemedim. Bir tane civatasını anca sökebildim. Lastiği çıkardım. Şu somunlu civatadan, contalı mı diyorlar, somunlu mu diyorlar, ne diyorlar. Çıkmıyor yerinden. Bir tanesini zor söktüm. Üç tane daha var. Lastikçi çağıracağız herhalde. Lastikçi geldi. Havalı tabancayla çat çat hemen söktü. İki dakika bile sürmedi. Bu işte tamam. Bunları şimdi depoya kaldıralım. Lastiklere söktürmüştük zaten. Şimdi araba e, antifriz uyarısı veriyor soğutucu. Onu tamamlayacağım. Cam silimizi koyacağım. Arabanın iç camlarını silmeye bez aldım. Küçük cam sil aldım. Bir de aracımız yeni jantlar, arka jantlar zaten krom. Onlar yıkadıktan sonra parlasın diye jant temizleyici aldım. Kirlenmesin.
Bugün yıkayamayacağım. Her yer dolu. Artık müsait bir zamanda Ordu istasyonunda yıkayacağım aracı. Şimdilik böyle gidişat. Antifrizimizi, cam suyumuzu koyduk. Şimdi aracımızda bulunması gereken malzemeler: kanalizasyon örtüsü, şeffaf gözlük, baret, göz duşu, dökülme kiti, sosisler, bez, atık torbası, dolum yaparken kullanmak için eldiven, dolum yaparken kullanmak için paraşüt tipi emniyet kemeri, Exprof el feneri. Bunlar arabamızda bulunması gereken zorunlu malzemeler arkadaşlar. Bunlar da tamam. Yarın T S'ye hazırız. Şimdi kalan işlerimizi yapalım. Paslarımızı yıkadık. Güneş gitmeden kurumaya bıraktım. İstasyon gene full dolu. Arabayı yıkayamıyorum. Ben de ne yapayım? Elime bir bez aldım. Ufak tefek siliyorum kabini. Dıştan camlarımı sildim içten. Dıştan da şuraları, farları falan ufak tefek siliyorum kaba pisliğini atmak için. Paspaslar kurumadı. Bir öteye aldım, bir bere aldım. Sabaha kadar kurur inşallah. Dıştan biraz arabayı bezle sildim. Nazarlığımız çıktı arkadaşlar. Buraya taş gelmiş. Buraya da taş gelmiş. İlk nazarlığı çıktı arabanın. Silince gördüm bunu da. Tehlikeli madde tabelasını şu kısma taktırmayı düşünüyoruz. İnşallah yarın taktırabiliriz. Olursa gayet iyi olur. En azından şu kısmı deldirmemiş oluruz. Şu anki durum böyle. Aracımızı fabrikadan teslim aldık ama hangi bayiden teslim aldığımızı söylemedim. Ee, hangi bayiden alındığını söylememiştim. Ee, arkadaşlar aracımız Hasmer bayisinden çıkış yap çıkıştı. Hasmer bayisine de teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Patronumuzu ikna etmişler. Bir aracımız daha gelecek aynı şekilde on sekiz elli bir diye biliyorum. Şirketimize hayırlı olsun tekrardan. Hasmer'e de teşekkür ederiz. O anlaşmayı sağlayıp şirketimize, filomuza bu aracı katmaya yardımcı oldukları için. Arkadaşlar dekorda resim çekiyorlar. Yoğunluk devam ediyor yıkamada. Burası boşaldı ama hava karardı. Şimdi nereye yıkadığımı anlamam. Onun için müsait zamanda tam detaylı yıkayacağım. on Mart Pazartesi sabahı saat altı yirmi geçiyor arkadaşlar. Günaydın herkese. Biraz erken çıktık ama erken kalkan yol alır dedik. Şimdi Nereye gideceğiz? S P'ye doğru gideceğiz. Bizim e, T S muayenesi yaptıracağımız yerden önce Opet Dolum tesisi var. sekizde mesai başlıyor. Orada. Önden bir gidip soracağım. Aracı ilk defa kayıt işlemi yapacağım için e, boş kantar yapılması gerekiyor arabaya. T S öncesi boş kantarı yaptırabilirsem en azından T S'den dönüşte aracımı park eder. Sadece evrak işini, kalan evrak işlerini yaparım. Onun için e, erkenden çıktım yola. Bakalım orada sevdiğim abilerim var. Onları da ziyaret edeyim hem ayaküstü. Durum bu şekilde. Güne başladık. Bismillah dedik. Arkadaşlar S P'ye geçerken kantara geldik. Devletin kantarına. Aracımızın kendi üstlerinde bulunan özelliği kantarı. Burada görüyorsunuz zaten on dört buçuk ton diyor. Dorseyi de gösteriyor. Bir dinginimiz havada olduğu için burayı da sıfır gösteriyor. Şimdi bakalım on dört buçuk tonu devletin kantarı kaç gösterecek? on dört nokta dört oldu burası. Bakalım orada kaç çıkacak. Manuelde birdeyiz. Kendi geçiyor. üç kilometre hızla. on iki bin beş yüz on çıktı arkadaşlar. Arada fark var devletin kantarıyla. Bakalım Opet'te kaç çıkacak aracımız. S P Opet'e geldim arkadaşlar. Saat yedi. Kantara girdik. Burada da boş ağırlığımız on üç bin kırk çıktı. Bakalım. T S'den sonra e, burada gelip evrak kaydımızı yapacağız.
Diyor ya, bunun imalatını yapan adam senin oraya otuz üç.
Çekicinin muayenesi yapılıyor. E, turuncu plakayı gördüğünüz gibi ön panjur geçmeli. Tırnaklı. Onu söktük. dört vidayla sabitleştirdik onu. Muayeneden çıkınca müsait zamanda onun tam yerini gösteririm uzaktan da nasıl durduğunu. Gidişat bu şekilde. Buradan çıkıp Opet'e kaydımızı yaptıracağız. Oradan Trabzon'a devam edeceğiz. Trabzon Petrol Ofisi'ne kayıt yaptırıp aracımızı dolduracağız. Program bu şekilde bugün. Arkadaşlar Opet tesisine kaydımızı yaptırdık. Şimdi Trabzon'a doğru devam ediyoruz. Saatler on bir kırkı gösteriyor. Buradaki işimiz bitti.
Eksik evrağımız yok. Trabzon'a gidiyoruz. Petrol ofisine. Eğer vakit olursa yani dörtte dolum tesislerinin talepleri kapanıyor. Eğer ki iki, iki buçuk gibi falan düşersek belki Aytemiz'e gidebiliriz önce aracı kaydettirmek için. Ondan sonra petrol ofisine geliriz. İki tarafı da halletmiş oluruz bir gün içerisinde. Duruma göre hareket edeceğiz. Zaten bilgiyi de paylaşırım sizinle. Durum güncellemesi. Arkadaşlar Trabzon'a vardık. Aytemiz tesise geldik. Evraklarımızı verdik. E, kaydımızı oluşturduk. Bir kantara işinde biraz ufak bir şey oldu. Yoğunluktan dolayı sonra geldiler ama dolum yapmak, e, doldurmayacağım için aracı, sadece kayıt yapacağım için. Orada da baş şoförümüz Osman abimiz burada duruyor. Kendisi zaten Aytemiz'de. O müdahale oldu. Onu da çözdük. Kantarımızı yaptık. Aytemiz kantarında da on iki bin dokuz yüz altmış kilo geldi boşumuz. İlkten benle tartacaklardı. Ben dedim arkadaşı benle tartma dedim. Ee, yüz yüz elli kilo fark ediyor dedim ben araçtayken dedim ağırlık. Baktı ki fark ediyor. Dedi araçtan in o zaman. Ben de araçtan indim. O şekilde on iki bin dokuz yüz altmış kilo geldi aracımız. Şimdi petrol ofisine geçiyoruz. Petrol ofisine gene e, aracımızı boş tartılacak. Aracımızın kaydı yapılacak. Ondan sonra petrol ofisinden yükleme yapacağız. Giresun'a geçeceğiz. Yüklemeden sonra görüşürüz tekrar yolda. Arkadaşlar son durumumuz ne? Son durumumuz petrol ofisine de aracı kaydettirdik. Biraz uğraştık kantarda, evrakta bilmem ne. Ondan sonra da doluma girdik. Ee, bir de arabanın ilk dolumu olduğu için bu sefer de üstten doldur dediler. Gözler ne kadar alıyor görelim dediler. Ne kadar söylesek de tekrar teyit etmek istediler. Saat şu anda beş. Yomra'dan çıktım. Trabzon'u geçerim diye düşünüyorum inşallah. İftar saatine denk geldi haliyle. Bakalım Giresun'a istikamet Giresun. Ee, Giresun'daki iki istasyonumuza parçalamalı boşaltacağız. Ama tabii iftardan sonra yoğunluk oluyor istasyonlarda. Yarın sabaha kaldı boşaltma işlemi. Takribi saat beş, altı, yedi, yedi buçuk, sekiz gibi falan, yedi buçuk gibi falan herhalde şey yaparım. Varırım diye düşünüyorum. Bakacağız artık gidişata. Tekrardan devam ederiz. Kapanışı yaparız Giresun'da. Aracımız dolu. Ee, takribi on bir, yirmi beş yüz, otuz bir bin beş yüz litre falan var. Kendi göstergesinde gösterdiği tonajı kırk bir ton üç yüz kilo. Bakalım devletin kantarında kaç çıkacak. Saatimiz on sekiz kırk dört. Giresun'a varamadık daha. otuz dört geçe Giresun'da iftar oldu. Suyla orucumu açtım ama gidince yemek yiyeceğim.
İş yerimizde muhasebe biriminde Gökhan abim var. Sağ olsun Gökhan abi bana yemek ayırttırmış. Teşekkür ediyorum ona da buradan. İftar için. Bakalım kilomuz kaç çıkacak. Hadi hadi hadi. otuz dokuz bin üç yüz otuz. Burası kaç? kırk bir bin üç yüz. Bilmiyorum burada niye bu kadar fark var bilmiyorum. Bunun bir herhangi bir ayarım var yoksa şurada bir ayar yeri var da nasıl dur bakayım. Neyse. Durum böyle arkadaşlar. Giresun'a devam. Giresun istasyonuna geldik arkadaşlar. Birinci istasyonumuza malın birazını boşalttık. beş bin benzin, altı bin euro. Aracımızda yirmi bin küsür euromuz kaldı. Onu da yarın diğer istasyonumuza boşaltacağız. Son durumumuz. Bugün ne yapmışız? Bugün bugün beş saat kırk yedi dakika araba kullanmışız. Kilometreyi sıfırlayamadım çünkü evrak alamadım. Ee, sekiz yüz yedi kilometredeydi. Ne yapar? iki yüz on beş kilometre falan yapmışız bugün. Trabzon git gel. Yani sekiz yüz yedi idi dün. Mazot aldığımda. Aynen. Yok olur mu? üç yüz elli kilometre yapmışız. Pardon. Aynen sekiz yüz yedi üç yüz elli kilometre. Matematiğim biraz zayıf, kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi start itibariyle üç yüz kırk dokuz, işte üç yüz elli kilometre yapmışız. doksan litre falan yakıt yakmışız. Ortalama yakıtımız yirmi beş nokta altı. Bunun üç yüz elli kilometrenin yarısını boş gittik zaten. Yarısını dolu geldik. Karı karma olarak yani dolu boş yirmi beş nokta altı gösteriyor. Tam anlamıyla ölçeriz zaten diğer sefer günlüğü videolarında sürekli olarak bunları paylaşacağım için oradan da takip edebilirsiniz. Bu videoda bu şekilde arkadaşlar. Bitti. Saat sekiz oldu. İftarımızı şey orucumu otuz on sekiz kırkta bozdum. otuz dört geçeydi dedim, garanti alayım. üç beş dakika geç bozayım. Orucumu bozdum o şekilde. Şimdi işte geldim istasyona, yemek yiyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.